Merhaba arkadaşlar, altı yüzlü Matematik kanalından hepinize kucak dolusu sevgilerle. Bugün yine bir yazılı kağıdıyla karşınızdayım. Sizden aldığım olumlu dönüşlerden yola çıkarak bir yazılı örneği daha çekmeye karar verdim. Soruları hazırlayan Talat hocama da emeklerinden dolayı çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hemen yazılı kağıdıma geçiyorum. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını yazınız. altmış üçü yazıyorum. altmış üç nasıl yazılır? bir çarpı altmış üç. ikiye bölünmez, üçe bölünür. üç çarpı yirmi bir diye mi yazılır? dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya bölünmez, yediye bölünür. yedi çarpı dokuz diye mi yazılır? sekize bölünmez, dokuza bölünür arkadaşlar. Zaten dokuz buranın tersi olduğu için bir daha terse döner. Başka bölünen sayı yoktur. bir derim, üç derim, yedi derim, dokuz derim, yirmi bir derim, altmış üç derim. Geliyorum yetmiş beşe. yetmiş beş eşittir bir çarpı yetmiş beş. ikiye bölünmez, üçe bölünür. üç çarpı yirmi beş. dörde bölünmez, beşe bölünür. beş çarpı on beş. altıya bölünmez, yediye bölünmez, sekize bölünmez, dokuza bölünmez, ona bölünmez, on bire bölünmez, on ikiye bölünmez, on üçe bölünmez, on dörde bölünmez, on beşte tekrar aynı şeye döner arkadaşlar. O zaman ne oluyor? bir, üç, beş, on beş, yirmi beş ve yetmiş beş diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki sayılardan asal sayıyı olanların başındaki kutuya artı, olmayanların başındaki kutuya eksi işareti koyunuz demiş. Arkadaşlar burada en önemlisi bence doksan bir. Bunun sınavda da karşınıza çıkacağını, bu sayıyı kullanacaklarını düşünüyorum. doksan bir yedi çarpı on üçtür arkadaşlar. Asal değildir ve her yerde karşınıza asal mı diye çıkar. doksan bir asala çok benzeyen ama asal olmayan bir sayıdır. Şimdi ne demiş? Asal sayı olanları artı, olmayanlara eksi. Bu değildir. doksan yedi asaldır arkadaşlar. yüz bir asaldır. Buraya geliyorum. otuz dokuz. üç çarpı on üçtür. Yani asal değildir arkadaşlar. yetmiş yedi yedi çarpı on birdir. Yani asal değildir. on yedi asaldır diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum.
İki basamaklı dört A sayısı bir asal sayı ise A yerine gelebilecek rakamları yazınız. Arkadaşlar dört ile yazılan bütün şeyleri yazacağım. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuz. on tanemi yazdım. Zaten çift olanlar bir kere neydi? Asal sayı değildi. Çift olanların hepsini sildim mi? Sildim arkadaşlar. Burası ne? yedi çarpı yedi mi? Sildim. Burası ne? üç çarpı on beş mi? Sildim. Geriye kırk bir, kırk üç ve kırk yedi kaldı arkadaşlar. Bunlar asal sayıdır. Bir ve kendilerinden başka hiçbir bölenleri yoktur diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki sayıların asal çarpanlarını yazınız demiş. yüz on iki. Çarpanlarını ayırıyorum. ikiye böldüm elli altı. ikiye böldüm yirmi sekiz. ikiye böldüm on dört. ikiye böldüm yedi. yediye böldüm bir. Asal çarpanları nedir arkadaşlar? iki üzeri dört çarpı yedi. Yani iki ve yedidir. dört yüz yirmiye geliyorum. ikiye böldüm iki yüz on. ikiye böldüm yüz beş. Artık ikiye bölünmez. üçe bölüyorum otuz beş. beşe böldüm yedi. yediye böldüm bir mi? Ne oldu? ikinin karesi çarpı üç çarpı beş çarpı yedi diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıda asal çarpanlarına ayrılmış sayıları bulunuz. ikinin küpü sekiz mi? üçün karesi dokuz mu? sekiz kere dokuz yetmiş iki diyorum. Devam ediyorum. dördün karesi, e, pardon ikinin karesi dört çarpı üç çarpı beşin karesi yirmi beş mi arkadaşlar? Ne ediyor? dört kere üç on iki. yirmi beş kere on iki üç yüz eder. Hemen bir sonrakine geçiyorum. ikinin küpü sekiz çarpı üç çarpı yedi diyorum. üç kere yedi yirmi bir. yirmi biri sekiz ile çarparsam yüz altmış sekiz ediyor diyorum arkadaşlar. Ve hemen bir sonraki sorumla devam ediyorum. Aşağıdaki sayılardan on sekiz ile aralarında asal olanları yuvarlak içine alınız. Bir kere çift sayılar asal değildir. Çift sayıları siliyorum. Bu da çift olduğu için iki ortak böleni vardır ve çift sayılarla asal değillerdir. Çiftleri sildim. on sekiz üçe bölünüyor mu? O zaman üçe bölünebilenleri de sileceğim. yirmi yediyi silerim. otuz dokuzu silerim.
Geliyorum. on sekiz başka neye bölünür? ikiye bölünür, üçe bölünür, altıya bölünür, dokuza bölünür. Bakıyorum altıya ve dokuza bölünenler var mı bunların içerisinde? Hayır, yok. O zaman ne? Bu arkadaşlar on sekiz ile aralarında asaldırlar diyorum arkadaşlar. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki eşitliklerden doğru olanların başındaki kutucuğa D, yanlış olanların başındaki kutucuğa Y yazınız. Şimdi üzerindeki eksi ne anlama geliyordu? Ters mi çeviriyordu? Takla attırıyordu kesre. bir bölü eksi iki üzeri iki mi arkadaşlar? O da ne ediyor? bir bölü dört mü ediyor? Doğrudur diyorum. Buraya geliyorum. bir bölü altı üzeri eksi iki. Yani ne oluyor? bir bölü otuz altı mı oluyor? Bu da ters çevrilir. otuz altı çıkar. Doğrudur arkadaşlar. Hemen geliyorum. Eksi üçü ters çevirmiş. Yani burası bir bölü dokuz mu olmuş? Eksi bir bölü dokuz oluyor arkadaşlar. Bu başındaki eksi işlem önceliğine göre önce üslü sayıları yaptığım için başında eksi olması lazım. Buna yanlış diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Hepsini aynı cinse çevireceğim. Hepsi ikinin katları ya. sekiz dediğim ikinin küpü değil mi? Üzeri beş mi arkadaşlar? Hemen şuraya sekiz üzeri beş de yazayım, karışmasın. Ne oldu? iki üzeri on beş oldu mu? Devam ediyorum. on altı üzeri dört dediğim. on altı iki üzeri dört değil mi? Onun da üzeri dördü ne eder? iki üzeri on altı eder. otuz ikinin karesi demiş. Ne eder? otuz iki iki üzeri beş mi? Onun karesi iki üzeri on etti mi? O zaman en büyük, büyük küçükten büyüğe demiş pardon. En küçük hangisi? otuz ikinin karesi. Küçüktür. Sonraki burası yani sekiz üzeri beş. O da küçüktür. on altı üzeri dört diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki eşitliklerden doğru olanların başındaki kutuya D, yanlış olanların başındaki kutuya Y yazınız demiş. Arkadaşlar çarpım durumunda tabanlar eşitse üstleri topluyordum. beş, üç daha sekiz doğru. Geliyorum. Burası ne olacak? Tabanları çarpacağım. altının karesi olacak. altı üzeri dört dediği için yanlış. Geliyorum, tabanlar eşitse tabanları topluyorum. iki üzeri altı olacak. dört üzeri dokuz dediği için yanlış.
Hemen buradan devam ediyorum. Bölme işleminde üsler çıkıyor muydu? beşten üç çıkarırsam iki kaldı. Doğru. Hemen bölme işleminde yediden eksi üç çıkarıyor arkadaşlar. yedi artı artı üç mü oluyor o zaman? Tam sayılarda çıkarma işlemime göre. Yani bunun iki üzeri on olması lazımdı ama iki üzeri dört dediği için yanlış. Hemen buraya geliyorum. Tabanlar aynıysa üstleri çıkarıyordum bölme işleminde. dört eksi eksi dört. Bu da sekiz mi ediyordu arkadaşlar? iki üzeri üç üzeri sekiz olması gerekirken bir demiş. Buna da yanlış diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki sayılardan bilimsel gösterim olanların başındaki kutuya artı, olmayanların başındaki kutuya eksi işareti koyunuz. Bilimsel gösterim neydi arkadaşlar? Neydi? bir ile on arasında olması gerekiyordu. üç çarpı on üzeri beş mi? Doğru. Burası birden küçük olduğu için ne diyorum? Yanlış. Bunu ne yazabilirdim? dokuz çarpı on üzeri üç deseydim bilimsel gösterim olurdu. Geliyorum. Burası on iki. ondan büyük olduğu için bu da yanlış. Bunu ne yazabilirdim? Bunu da şöyle yazabilirdim. Ee, bir virgül iki çarpı on üzeri eksi bir demiş olsaydım bu da bilimsel gösterim olurdu. Ama bu şekilde gösterdiği için bilimsel gösterim değildir deyip hemen bir sonraki sayfam ile devam ediyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Tabanı tablo birden, üssü tablo ikiden seçilmek şartıyla üslü ifadeler oluşturulacaktır. Buna göre oluşturulacak bu üslü ifadelerden birinin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi dört ihtimalim var. dördünü de yazıyorum. Eksi iki üzeri eksi iki. Eksi iki üzeri üç. üç üzeri eksi iki. üç üzeri üç. Geliyorum. Burası ne oluyor arkadaşlar? bir bölü dört oluyor mu? Burası ne oluyor? Hemen bakıyorum. Eksi sekiz oluyor mu? Buraya bakıyorum. bir bölü dokuz oluyor mu? Buraya bakıyorum. yirmi yedi oluyor mu? yirmi yediyi eliyorum. bir bölü dokuzu eliyorum. Eksi sekizi eliyorum. Eksi sekiz yok. bir bölü dördü eliyorum. Gitti. Geriye artı sekiz kaldığı için artı sekiz yoktur arkadaşlar deyip hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. yüz yirmi beş üzeri x eşittir yirmi beş üzeri on iki eşitliğinde x kaçtır demiş. İkisini de beş üzerine çeviriyorum. yüz yirmi beş beşin küpü mü? Üzeri x eşittir yirmi beş beşin karesi mi? Üzeri on iki. Yani buradan ne oluşuyor? beş üzeri üç x eşittir beş üzeri yirmi dört. üç x eşittir yirmi dört ise x eşittir sekiz diyorum.
Ve bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Bir kırtasiyede satılan ürünlerden dört tanesinin fiyatı lira cinsinden onun kuvvetlerine göre çözümlenmiş şekli tabloda verilmiştir. Tablom verilmiş. Buna göre dokuz yirmi beş lirası olan bir öğrenci bu ürünlerden hangisini alamaz? Şimdi hemen hesaplıyorum arkadaşlar. Burası ne? dokuz virgül, e, virgüllü kısmında ne var? bir, sonra ne var? beş. dokuz virgül on beş. Bunu alabilir mi? dokuz virgül yirmi beş ile bunu alır, on kuruşu da cebine kalır. Silgiyi hesaplıyorum. Silgi ne zaten sekiz lira küsür bir şeyler arkadaşlar. Silgiyi zaten alır. Deftere geliyorum. Defter dokuz lira. Virgülden sonra dört. Ondan sonra da beş var. dokuz lira kırk beş kuruş ama buna göre bu öğrencinin dokuz lira yirmi beş kuruşu mu var? yirmi kuruşu eksik çıktı mı? Defteri alamaz diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum arkadaşlar. Geliyorum. iki üzeri beş, iki üzeri dört çarpı iki üzeri beş. iki üzeri dokuz mu ediyor? iki üzeri dokuz değerim ne arkadaşlar? beş yüz on iki mi? Doğru. Geliyorum buraya. dördün küpü. iki cinsine çevireceğim. iki üzeri altı çarpı iki üzeri dört mü? Bunu da çarparsam iki üzeri on mu ediyor? iki üzeri on değerim bin yirmi dört mü arkadaşlar? Ama burada bana iki bin kırk sekiz demiş. O yüzden yanlış. Bu arada benim size tavsiyem ikinin katlarını ona kadar, pardon ikinin üstlerini iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç şeklinde devam eden üstlerini iki üzeri ona kadar ezberlemeniz bu işlemlerinizi çok kolaylaştıracak ve size çok ciddi bir e, süre kazandıracak, bilginiz olsun. Hemen bir sonraki soruyla devam ediyorum. Ne demiş? Bir küpün açık şeklinde yüzlere üslü sayılar yazmıştır. Küp sayılar üste gelecek şekilde kapatıldığı zaman karşılıklı yüzeylerdeki sayıların çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi kapatıldığını düşünüyorum. Şu ikisi mi karşılıklı? Kapatılırsa. Şu ikisi karşılıklı ve şu ikisi karşılıklı. Şimdi bu ikisini çarpıyorum. iki üzeri beş, iki üzeri altı. iki üzeri on bir etti mi? Şu ikisini çarpıyorum. iki üzeri iki, iki üzeri dört. iki üzeri altı etti mi? Şu ikisini çarpıyorum. iki üzeri bir, iki üzeri üç. iki üzeri dört etti mi? Hemen geliyorum. iki üzeri on bir şıklarda var, eledim. iki üzeri altı şıklarda var, eledim. iki üzeri dört şıklarda yok. O zaman bunu bir dört tabanına çevireyim. Ne olur? dördün karesi olur mu? Yani A şıkkı. Onu da eledim. Geriye B şıkkım kalır. sekizin küpü olamaz arkadaşlar diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum.
Aşağıdaki A B C D dikdörtgenin alanı iki yüz elli altı santimetre kare ise x yerine gelebilecek sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. iki yüz elli altı dediğim iki üzeri sekiz değil mi? Şimdi bu ikisinin çarpımı olacak. Burası iki üzeri dört ise burası iki üzeri dört mü olacak? ikinin küpü ne? ikinin küpü sekiz mi? sekiz artı iki üzeri x eşittir iki üzeri dört müymüş? on altı mıymış? O zaman iki üzeri x'im de sekiz çıkıyor mu? O zaman x değerim kaçtır arkadaşlar? üç. ikinin küpü sekize eşittir diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. iki üzeri altının yarısı iki üzeri beştir. Yani yarısı ne demek? ikiye bölünmüş hali demek arkadaşlar. Bir iki çıkarırsam iki üzeri beş kalır. Doğru. sekizin iki üzeri sekizin sekizde biri. Yani ikinin küpüne bölünmüş hali. Yani ikinin küpü deyince iki üzeri üç. sekizden üç çıkaracağım. iki üzeri beş kalır. Bu da doğru. Hemen bir sonrakine bakıyorum. dört üzeri üçün çeyreği. dörtün küpünün çeyreği deyince dörde mi böleceğim? Üzeri bir mi? Üzerlerini çıkarıyorum. dördün karesi mi ediyor? dördün karesi ile iki üzeri dört birbirine eşittir arkadaşlar. İkisi de on altıdır. Bu da doğru. Geriye ne kalıyor? Denizli yanlış cevap. Hemen bir sonraki soru ile devam ediyorum. yirmi milyon sayısının bilimsel gösterimi A çarpı on üzeri B ise A artı B kaçtır? Şimdi bilimsel gösterimde neydi? bir ile on arasında mı yazmam gerekiyordu? O zaman ben buraya iki derim. iki çarpı on üzeri, geriye kaç sıfır varsa on üzeri o kadar olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıfırım mı var arkadaşlar? on üzeri yedi etti. Yani bu durumda A eşittir iki, B eşittir yedi mi ediyor? A iki, B yedi ise toplamları dokuzdur diyorum. Ve bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Efe bir kağıda iki ile kırk iki arasındaki doğal sayıları yazmıştır. Buna göre Efe'nin yazdığı sayılardan kaç tanesi tam kare sayıdır? Geliyorum. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört. Bakıyorum. Hangileri iki ile kırk iki arasındadır? Bu değil. ikiden küçük. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar da kırk ikiden büyük mü arkadaşlar? Bunları da çiziyorum. Toplam beş tanedir diyorum ve sonuncu sorum ile devam ediyorum. üç basamaklı tam kare sayıların kaç tanesinin birler basamağında dört rakamı bulunur? Şimdi üç basamaklı olabilmesi için, tam kare olabilmesi için ilki onun karesi değil mi? yüz. ondan büyük olmak zorunda. Birler basamağının dört olabilmesi için arkadaşlar neyin karesi bir, e, dört oluyor? Birler basamağı ya iki olacak, ikinin karesi dört ya da sekiz olacak, sekizin karesi altmış dört olduğu için. Yani ikisinin de karesinin birler basamağı dört. Şimdi hemen hesaplıyorum. on iki dersem on ikinin karesi ne? Şurada çarpayım. on iki ile on ikiyi çarpıyorum. yirmi dört, on iki toplarsam yüz kırk dört. Sağladı mı? Sağladı. Bir sayım on iki. Buraya yazdım. yirmi ikiyi deneyeyim arkadaşlar. yirmi ikiyi deniyorum. kırk dört, kırk dört. dört yüz seksen dört ediyor. yirmi iki de sağladı mı? Sağladı. otuz ikiyi deniyorum. Şurada çarpıyorum. otuz iki ile otuz ikiyi çarparsam iki kere iki dört, altı, üç kere iki altı, üç kere üç dokuz. Toplarsam dört, on ikinin ikisi elde var bir. bin yirmi dört ediyor. otuz iki sağlamadım. O zaman sekizlere geçiyorum arkadaşlar. on sekiz ile on sekizi çarpacağım. Şurada çarpıyorum. on sekiz ile on sekiz. sekiz kere sekiz altmış dördün dördü elde var altı. sekiz kere bir sekiz. altı da elde. Ne eder? sekiz altı daha on dört. Geliyorum bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir. Toplarsam dört. dört sekiz daha on ikinin ikisi elde var bir. bir bir daha iki, bir de elde üç. üç yüz yirmi dört mü? Birler basamağı dört mü? Sağladı arkadaşlar. Şuraya on sekizi de ekliyorum. Hemen devam ediyorum. yirmi sekizi deniyorum. yirmi sekiz ile yirmi sekizi çarparsam sekiz kere sekiz altmış dördün dördü elde var altı. sekiz kere iki on altı. altı da elde yirmi iki. iki kere sekiz on altının altısı elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde beş. Toplarsam dört, sekiz, yedi. yedi yüz seksen dört mü? O zaman yirmi sekiz de sağladı. Zaten otuz ikinin karesi binden büyükse, yani dört basamaklıysa otuz sekizin karesi hayli hayli dört basamaklı. Doğru, otuz sekizi denememe gerek kalmadı. O zaman kaç tane sağlayan sayı var? bir, iki, üç ve dört tane diyorum. Ve bu videomu da burada bitiriyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Videomu beğendiyseniz, videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.